Bugün spiritüel dowsing ile bir derin temizlik çalışması yapıyoruz. Önce gözlerimizi kapatalım, derin bir nefes alalım ve yavaşça verelim. Tekrar derin bir nefes alalım ve yavaşça verelim. Yukarıdan ilahi kaynaktan gelen pırıl pırıl bir ışık topunu tepe çakramızdan içimize alalım. Sırtımızdan omuriliğimizi çapalıya çapalıya aşağıya kadar indirelim. Derin nefes alıp verelim. Tekrar aynı ışık topunu tepe çakramızdan içimize alalım. Gövdemizin ön yüzünden göbek deliğimizin altına kadar çapalıya çapalıya indirelim. Omuriliğimizin ön yüzü bizim ilahi hattımızdır. Bütün enerjimizi burada topluyoruz. Şimdi ben niyetimizi yapıyorum. Allah'ım, bu grupta bulunan bütün arkadaşlarımı ve sonradan izleyecek olan herkesi derin temizlik çalışması ile, derin detoks ile tüm zamanlardan, boyutlardan, mekanlardan, enkarnasyonlardan, üzerlerinde taşıdıkları ve onlara ait olmayan bütün ruh parçalarını, yükleri, sorumlulukları, karmaları, ağrıları, hastalıkları, limitasyonları, yargıları, yoğunlukları, empatik algılamaları, kimliklerin, mavi kopyaların, manyetiklerin, yararlı olmayan arketiplerin, eklentilerin, duyguların, düşüncelerin, davranışların, titreşimlerin, etkiler ve ızgaraların, hepsinin bütün bedenlerden, sistemlerden, bileşenlerden kaldırılmasını niyet ediyorum. En uygun enerjetik enformasyonlarla ve bilinçle desteklenerek yüksek benlik seviyesinde kaynaklarına geri gönderilmesini talep ediyorum.
Ve boşalan yerlerin Yaradan'ın saf ışığıyla doldurulmasını talep ediyorum. Teşekkür ederim sevgili Sarpacığım. Oldu, oldu, oldu. Herkese şifa.